Selam arkadaşlar. Bazı kişiler en sonki shortsuma o senin evin değil ki demiş, alın kanıt. Neden mi uzun video çektim detaylı göstereyim diye, yine inanmazsanız felene. Kanıt 1 evime böyle ışınlanabiliyorum. Kanıt 2 evlerinden değiştirebiliyorum. Kanıt 3 evimi düzenleyebiliyorum. Ev arkadaşı çıkartabiliyorum. Takımında olduğunun kanıtı bir yonimle fotoğrafı var. Takımında olduğunun kanıtı 2 kostümü kayıtlı. Takımında olduğumun kanıtı 3 tutanların kazandığı şeylerden alabiliyorum. Bu hesabın benim olduğunun kanıtı bir eski kıyafetlerim, eskiden tanıyanlar bu kıyafetleri bilir. Daha nasıl açıklayabilirim bilmiyorum. Yani kısaca ben takımındayım ve bütün takımlara saygım sonsuz. Neyse, sizleri çok seviyorum. Takipte kalın, hoşça kalın.